dokuzuncu Sınıf Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa kırk altı cevapları, İnda önce sorular yazıldı, daha sonra cevaplar verildi. Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa kırk altı Cevabı, şüphesiz ki Allah, çokça tevbe edenleri ve iyice temizlenenleri sever. Bakara Suresi, iki yüz yirmi ikinci Ayet, yukarıdaki ayeti temizlik ve ibadet ilişkisi açısından yorumlayınız. Cevap, Allah temizdir, temizlenenleri sever. Hadisi şerif, bu nedenle Yüce Allah, yapılan tüm ibadetlerin ve amellerin temiz ve helil olmasını ister. Zira temizlik, sağlık demektir, huzur demektir, fazilet demektir, mutluluk demektir. Temizlik ve ibadet birbirinden ayrılmaz bir bütündürler. İbadetlerin en temel şartlarından birisi temiz olmaktır. dokuzuncu Sınıf Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa kırk altı Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.